Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Parti 2'yi çekiyoruz. Şimdiden herkese iyi seyirler. Umarım güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum ve videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi gene bütün kuşları çıkartıyoruz. Bir iki tanesi fık fık yapmaya başlamıştı. Buna ilacı verdim. Yarın videoyu çekersem eğer göreceksiniz değişkenliği. Bu yavrulardan biri. Şimdi kapıyı kapatacağım ama önce şu riskli olan şeyimizi alalım bir. Kuşumuzu. Gel sen kızım, kümese gir. Sen de bebek. Bu çok küçük arkadaşlar. Bu daha yeni yeme düştü. Şöyle bir kapıyı kapatıyorum arkadaşlar. Evet. Gel. Bir tanesi kalktı. Hop. Gel. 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 Şöyle kalktı bu. Arkadaşlar. İlk güne göre gel. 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 Evet, şimdi kuşlar nereye giderse yavrular oraya gitmeye başladı. Güzel. Dün bunun kardeşi ilk uçumda bir rüzgarın azizliğine uğradı. Şimdi ufak ufak bak, gördünüz mü arkadaşlar, hepsi setin üstüne artık çıkmaya aday. Bu yüzden ne yapıyoruz? Önce kalk kızım, kalk kalk. Beyaza sadece, beyaz çünkü hiç kalkmadı. Çapar kalk. Çaparda biraz şey var, durgunluk. Oo! Rüzgara bak arkadaşlar. Şimdi geldi acemi kuş alıştı burada. Bak. Bir de yetmez gibi arkadaşlar 14-15 tane yavruyu bir anda <laughs> alıştırma çabasına giriyorum. Benimki de biraz kırıklık ama olsun. Kalk. Kalk. Hadi bismillah. Bismillah. Hop, sakin olun. Hadi oraya. Hadi yavru. Sen beyazdan uzaklaşın bir ya. Heh. Kalk bakayım Arap, sen biraz alıştın. Kalk sen de. Kalk. Bu arada yükselenler mi oluyor mu olmuyor mu? Gel gel. Eyvah, beyaz da kalktı. Hop, kon oraya. Kon kızım. Kon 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 kon. Haydi hop, sete kon. Sete. Aferin sana. Siz de sete. Sete çıkın ya. Bu dün uçtu. Şu karabaş dün uçtu. Yanındaki Arap uçtu. Kayboldu. Yarım saat 45 dakika sonra geri geldi. Kalk. Ya siz yerden kalksanız aslında onlar da kalkacak. Hadi. Hadi kalk. Kalk. Sen de kalk oğlum. Aslansın. Heh. Evet. Süper. Yerde hiçbir şey kalmadı şu an arkadaşlar.
Gel gel bak konamıyor ha. Konamıyor, resmen konamıyor. Rüzgar geriye attı. Kalk lan. Kalk. Evet kalktı. Şimdi bütün kuşlar sette görüyorsunuz arkadaşlar. Ne var ne yok hepsini Allah'ın izniyle dizdik. Bu zaten bizim kendi yavrumuz. Onda problem yok. O birkaç tur bile attı. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar kümesin üstü. Şöyle. Allah'a bin şükür arkadaşlar. Yerde ne var ne yok şu an. Bütün yani şu içerideki 3 tane hariç gerisinin hepsini çıkardım. Çünkü mecburum. Havalar daha kötü bozmaya başlayacak. Bu yüzden ne yapıyorum? Tamamıyla hava bizi şey yapmadan, hayal kırıklığına uğratmadan biz kuşlarımızı ufak ufak bak şöyle. Şöyle. Heh, aferin. Gel. Gel. Gel, gel, gel. Kalk bakayım sen. Gel, gel, gel. Beyaz kalktı. Gel, gel, gel. Beyaz kondu. Diğeri karşıya kondu. Bu da iyi kalkışı. Gel, gel. Evet. Bu acemilerden mi? Bak, bak. Gel, gel, gel. Bu acemi. Evet. Gel, gel, gel. Evet. Aferin size güzellerim benim. Gel, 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 gel. Şu an gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bütün hepsini dizmiş olduk. Maşallah. Bak bu yeni karabaş. Gel, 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 gel. Burada. Gel. Aman. Gel, gel, gel. Bu Arap hangisi? Gel, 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 gel. Gel. Şşş. Nereye düştü lan? Karabaş düştü arkadaşlar şuralara bir yere. Vallahi bir tanesi düştü. Kalk bakayım. Şunlar bizim. Gel, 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 gel. Vallahi karabaş şuralara düştü arkadaşlar. Umarım kedinin önüne düşmez. Çıkar o gelir büyük ihtimal inşallah. Öyle umut ediyorum. Bir tanesi de karşıda. Gel, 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 gel. Karşıdaki geliyor. Gel, gel. Hop. Bu bir tanesi tamam. Bu karabaşlardan bakıyorum. 1, 2. Hangisiydi oraya yine? Gel, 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 gel. Arkadaşlar kuşu bulmaya çalışıyorum önce. Nereye düştüğünü göremedim. Rüzgar attı çünkü hayvanı. Büyük ihtimal şuralara, camlara falan kondu. Hangi karabaş diye bakıyorum. Bu la bu kardeş. Kalkan hangisi? Aa, bizim Hasan abinin karabaşı. Namı değer gardiyan Hasan.
Gel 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 gel. Gel kızım gel gel. Kalk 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 kalk, sete kalk. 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 Mecbur bunları sete kaldırmam lazım arkadaşlar. Gel gel gel. Göremiyorum şu an. Bunlar hazır kıta gibi duruyor arkadaşlar. Gel. Gel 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 gel. Çok rüzgar var arkadaşlar. Eğer bunları bir an önce alıştırmazsak çok zayiat veririz. Gel gel gel. Bütün kuşları yere çekeyim. Gideni net olarak görmek istiyorum. Hiçbiri inmek istemiyor şu an, tedirginler. Kargaya bak. Hadi terbiyesiz. Kalk sarı klips. Gel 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 gel. Vallahi şu an göremiyorum arkadaşlar. Bakınıyorum bakınıyorum. Fakat gel geldi. Gel gel gel. Evet. Evet, bizim kimmiş biliyor musunuz arkadaşlar? Ramocan gururla sunar. Evet. Hop geldi beyefendi. Ve yenilerden kalktı. Gel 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 gel. Bu bir tur attı. Bu da bir tur attı. Bu bebeğe bak, bebeğe. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, şu an hepsi kümesin üstünde. Bir acayip tedirginler. Şu da yumurtlayacak bak. Sırtını nasıl şişirmiş. Bakın bakın bakın. Hepsi hazır kıta şu an bekliyor arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Bir yem atıyoruz. Hepsini tekrar yere çekiyorum. Neden? Önce indi bindi yapmam lazım. Gel. Gel. Gel kızım. Gel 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 gel. Aferin size. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Birisi de yorum yapmıştı. Abi bu kadar kuşa nasıl yem yetiştiriyorsun? Arkadaşlar gerçekten 100-120 tane yakın kuş var. Ve aylık ne kadar mal olduğunu az çok kendiniz hesap edin. Ama sonuçta bunları seviyoruz. Masrafı gözümüze gelmiyor. Çünkü insan severek baktığı hiçbir şeyin giderine bakmıyor. Keyfine, neşesine bakıyor. Allah'a bin şükür. Biz de işin keyfinde ve neşesinde olduğumuz için bir şekilde çarkımızı döndürüyoruz.
İnşallah bir hafta içerisinde bunların hepsini uçurmaya başlamış olacağız. Görüyorsunuz. Bu bile kanatlarını kuvvetlendirmeye o kadar yarıyor ki arkadaşlar. Şimdi biraz yem yediler. Şimdi tekrardan. Kalk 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 kalk. Kalk. Hadi oğlum. Kalk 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 kalk. Nereye? Nereye? Dolapçı. Kalk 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 kalk. Nereye gidiyorsun oğlum be? Kalkar mısın sen? Beyaz. Aferin kızıma. Sarı. Evet sen. Evet. Güzel. Bu sefer tura mı kalkacaklar? Evet. Hop. Bu hemen sallıyor ha. Şener Acar gururla sunar. Bu hangisi? Bu bizim kartorozlardan. Şunları böyle bir turlandırmak istiyorum. Bunlar bizimkiler arkadaşlar. Hey! Bu da yeni yavrularımdan arkadaşlar. Hiç uçmamış. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Bu da yeni yeni uçuyor arkadaşlar. Çok iyi bir şey olacak. Gel, gel. Evet. Şöyle tek başına turluyor. Turlasın, sıkıntı yok. Hop. Gel, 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 gel. Konsun diye uğraştım ama konmuyor. Nereye gitti? Gel. Evet, yorum ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Üçüncü partide görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.